Merhaba arkadaşlar, Ekim bir yayınlarıyla psikoloji dersimize devam ediyoruz. Organizma ve çevre konusunda algı yanılmaları konusuna değineceğiz. Algı yanılmaları iki türlü karşımıza çıkmaktadır. İlki illüzyon arkadaşlar. İllüzyon diğer bir ifadeyle yanılsama demektir. Burada var olan bir uyarıcının farklı şekilde algılanması söz konusudur. Ortada bir uyarıcı var ve biz bu uyarıcıyı farklı şekilde algılıyoruz. İllüzyon iki türlü karşımıza çıkmaktadır. Birincisi fiziksel illüzyon dediğimiz illüzyon. Fiziksel illüzyon. Burada fiziksel illüzyonun en belirgin özelliği herkeste aynı algı yanılmasına yol açıyor olmasıdır arkadaşlar. Buna su dolu bir bardağa batırılan kaşığın kırıkmış gibi algılanmasını örnek verebiliriz. Ya da demir yolu raylarının ileride birleşiyormuş gibi gözükmesini örnek verebiliriz. Ve fiziksel illüzyonun az önce de söylediğimiz gibi herkeste aynı algılandığını söyleyelim. İkinci tür illüzyon ise arkadaşlar psikolojik illüzyon. Psikolojik illüzyonun en belirgin özelliği ise herkeste aynı algı yanılmasına yol açmaz. Yani herkeste aynı olmayıp farklı algı yanılmasına neden olmaktadır. Herkeste aynı algı yanılması olmaz psikolojik illüzyonda. Buna ise arkadaşlar fareden korkan birinin halının üzerindeki bir bez parçasını fare sanmasını örnek verebiliriz. Örneğin bir asker kaçağının her yeşil elbiseyi inzibat sanmasını verebiliriz. Göldeki kuğuyu ördek sanmak, askılıktaki kemeri yılan sanmak psikolojik illüzyona örnek olarak verilebilir. Burada illüzyon algı yanılmalarından ilkiydi. İkincisi ise arkadaşlar halüsinasyon.
Halüsinasyon diğer bir ifadeyle sanrı şeklinde de karşımıza çıkabilir. Burada halüsinasyon her, herhangi bir uyarıcının olmayışı en önemli özelliğidir. Ortada herhangi bir uyarıcı yok ve algılama var ise, yani yorumlama, anlamlandırma var ise biz buna halüsinasyon diyoruz arkadaşlar. Örneğin çocuğu ölen bir annenin çocuğuyla konuştuğunu söylemesi, hiçbir uyarıcı olmadığı halde sürekli kendi isminin söylendiğini duyması ya da susuzluktan bayılmak üzere olan birinin bunun etkisiyle yanı başında bir çeşmenin aktığını görmesi halüsinasyona örnek olarak verilebilir. Burada halüsinasyon ile illüzyon arasında bir takım farklar var gördüğünüz gibi. Bu farkları yine şu şekilde açıklayabiliriz. Halüsinasyonda hiçbir uyarıcı olmadığı halde varmış gibi algılanır. Yani gerçekte uyarıcı yoktur. Oysa illüzyonda gerçekte var olan uyarıcı yanlış bir şekilde anlamlandırılır. Halüsinasyon genellikle anormal bireylerde görülür iken illüzyon normal olan her bireyde görülebilir arkadaşlar.